Merhaba, Kampanya İndirim kanalına hoş geldiniz. Bugün bir Ağustos'tan itibaren geçerli olan BİM aktüel ürünlerini inceleyeceğiz. Burada teknoloji, giyim ve oyuncaklara göz atacağız. İlk önce teknolojiyle başlayalım. Televizyonlar var. Ee, altmış beş inç dört K Google T V olarak geçiyor. Fiyatı yirmi dokuz bin dokuz yüz T L'ymiş. Burada görüntü yenileme sağlıklı oranı altmış hertz demiş. Bağlantılar H D M I üç tane varmış. U S B bağlantısı iki tane. Wi-Fi beş ve Bluetooth özelliği mevcut.
Markası ne?
Google T V olarak geçiyor. T C L demiş. Evet, T C L marka.
Hı.
kırk üç inç Full H D Quad Android T V. Bunda da görüntü yenileme sağlık oranı altmış hertz olarak belirtmiş. İki tane H D M I girişi, bir tane U S B girişi, Wi-Fi dört varmış, Bluetooth özelliği mevcutmuş. on iki bin dört yüz elli T L. Bu kırk üç inç, kırk üç inç ebat olarak da küçük. Bu biraz daha büyük tabii, altmış beş inç.
Beşin, peşin fiyatına dört taksit oluş çok iyi ama, değil mi?
Evet, peş, ikisi, iki üründe de peşin fiyatına dört taksit imkanı var. Aynen. Devam edelim. Burada, e, kablolu kulaküstü kulaklık mevcutmuş. Black Shark V iki X modeliymiş. iki bin yüz doksan T L.
X, X altı cep telefonu altı gigabayt, yüz yirmi sekiz gigabayt, beş bin yedi yüz elli T L.
Omix'in, e, evet, yüz yirmi sekiz gigabayt hafızası oluyor. Muhtemelen altı gigabayt RAM'idir. Ee, şurada daha da yaklaşırsam arka kamera elli megapiksel, ön kamera otuz iki megapiksel olarak göstermiş. Pil, e, ömrü beş bin mAh olarak gözüküyor. Burada T C L'nin gene portatif kliması mevcutmuş.
Bunlar kullanışlı oluyor mu peki portatif klima dedikleri şey yani?
Bilmiyorum. on üç bin dokuz yüz doksan T L olarak, e, fiyatlandırılmış. Bu da peşin fiyatına altı taksit. A enerji sınıfıymış. üç farklı modu varmış. Soğutma, nem alma ve sadece fan olarak diğer detaylarına bakabilirsiniz. Burada bir adet el fenerimiz var. yüz doksan dokuz T L.
Buharlı ütü fakirin dokuz yüz doksan T L. Ee, Altus mini ütü sekiz yüz doksan T L. Bunun çok iyi olduğunu söylüyorlar. Daha önce de okumuştum. bin dört yüz wattmış.
Mini ütü. Bu da su haznesi var.
Hı.
Buharlı mı bu oluyor bu?
Aynen, buharlı çok güzel açıyormuş kırışıklıkları.
Yapışmaz seramik taban diyor.
Aynen.
Ee, ikisi bir arada ütü ve kırışıklık giderici olarak geçiyormuş.
Fakir toz torbasız elektrikli süpürge sekiz yüz doksan watt üç bin yedi yüz elli T L.
Bu da yine aynı şekilde altı taksit imkanı mevcut.
Hı hı. Fakirin ıslak kuru şarjlı dikey süpürgesi dört bin dokuz yüz doksan T L.
Fakir ikisi bir arada dik süpürge ve el süpürgesi bin yedi yüz kırk dokuz T L. Güzel.
Bu şarjlı mı? Yok, kabloluymuş.
Kablo.
Kablo boyu altı metreymiş. Bu bir önceki ürün, e, dikey süpürge kuru ve ıslak olan, şarj süresi beş saat. Bu şarjlı sanırım.
Hı hı.
Şarjlar yerine göre avantajlı olabiliyor.
Fakir el mikseri dokuz yüz doksan T L. Fakir Türk kahvesi makinesi dokuz yüz doksan T L. Fakir çay makinesi bin yüz doksan T L. Kumtel mutfak robotu bin iki yüz elli T L. Ee, saç kurutma makinesi yedi yüz kırk dokuz T L. Kumtel mutfak baskülü cam iki yüz kırk dokuz T L. Fakir Arya mutfak şefi üç bin dokuz yüz doksan T L.
Yine bu ürünlerin e, hemen hemen televizyon hariç, evet bu ilk baştaki televizyonlar hariç, bir de sanırım telefonda göremiyorum taksit imkanı.
Hepsi altı kat.
Diğer bütün elektronik aletlerde altı taksit imkanı mevcut.
Evet.
Diğer kataloğumuza geçelim. Burada oyuncaklar var. Akülü Range A T V demiş. Ee, burada voltajları önemli genelde. Batarya kapasitesi on iki volt demiş. Motor dört çarpı otuz beş watt demiş. Boyutları yazıyor. Şarj süresi sekiz on iki saat arasındaymış. Uzaktan kumanda özelliği varmış. Işıklı farlar mevcutmuş. Bluetooth bağlantılı M P üç çaları varmış. Emniyet kemeri, korna özelliği, ileri geri vites şeklinde yirmi beş bin, yirmi beş bin dokuz yüz doksan T L olarak fiyatlandırılmış.
A T V.
Bunda da on iki taksit var ve iki yıl garanti. Yine akülü Chevrolet Camaro. Bunda da yine çeşitli özellikleri var. Ee, uzaktan kumanda özelliği var. Bluetooth bağlantılı M P üç çalar varmış. Emniyet kemeri, korna özelliği, ileri ve geri fonksiyonları var. Bu da yirmi bin T L. Yine peşin fiyatına on iki taksit olarak mevcut. Akülü Range Rover var. Yine detaylı açıklamaları burada mevcut. Ee, hızı üç ila beş kilometre arasıymış. Şarj süresi sekiz on iki saat. Uzaktan kumandası mevcut. Yine Bluetooth'u, farları, beş noktalı emniyet kemeri varmış. Korna özelliği, ileri geri vitesi varmış. yirmi bin T L olarak fiyatlandırılmış. Akülü Volvo kepçe. Ee, burada da yine üç ila sekiz kilometre hızdan bahsedilmiş. Şarj süresi yine sekiz on iki saat. Uzaktan kumanda özelliği. Kepçe kontrol edilebiliyormuş sanırım. Elektrikli kepçe kontrolü olarak yazıyor. Işıklı farlar, Bluetooth, klasik özellikler, beş noktalı emniyet kemeri, korna özelliği, ileri geri fonksiyonu mevcut. otuz iki bin beş yüz T L bunun fiyatı da yine on iki taksit imkanıyla sunulmuş.
Ee, Yükselen Zeka'nın Fenerli kitabı Bul Bakalım yüz doksan dokuz T L. Yükselen Zeka'nın bütün kitapları çok güzel. Ben de çocuğumu kullandım. Çok beğenerek kullanıyoruz. Hot Wheels'in Monster Truck arabaları adet olarak yetmiş dokuz T L. Ee, oyuncak büyük teker araba yüz seksen dokuz T L. Oyuncak arabalar, e, üçlü şekilde yüz yirmi dokuz T L set şeklinde. Çek bırak dönen yarış oyunu yüz kırk dokuz T L.
Bu Beyblade gibi bir şey mi ya? Bizim zamanımızda vardı bunlar, küçükken Beyblade'ler vardı, dönüyordu.
Hmm, benziyor evet. Ördekli balık tutma oyunu farklı renklerde yüz elli dokuz T L. Fotoğraf albümü otuz yaprak altmış fotoğraflık yüz yirmi dokuz T L. Yine fotoğraf albümü, e, otuz yaprak yüz yirmi fotoğraflık bu sefer, e, yüz yetmiş dokuz T L. Barbie bebek farklı çeşitlerde iki yüz kırk dokuz T L adet fiyatı.
Evet, oyuncak ürünlerimiz de bu şekildeydi. Daha oyuncakları görünce bizim oğlan da biraz duramadı, heyecanlandı.
Heyecanlandı.
Bir sonraki kataloğumuza bakalım. Giyim, evet. Kıyafetler. Yine hatırlatalım, videonun yarısında bir Ağustos Cuma gününden itibaren BİM aktüel ürünlerini inceliyoruz. Ee, teknoloji ürünlerine baktık, oyuncaklara baktık. Sırada giyim ve e, tekstil ağırlıklı diyelim ürünler mevcut. Koko paspas varmış. Kaşmir halı olarak geçiyor. yüz doksan dokuz T L, kırk santime altmış santime. Ebatlarında kaymaz tabanlı mevcutmuş. Hindistan cevizi ağacı liflerinden üretilmiştir diye detay belirtmişler.
Lee marka tişört erkek yüzde yüz pamukmuş, bu çok iyi. S, M, L, E, X, L bedeninde iki yüz altmış dokuz T L. Ee, el havlusu otuza elli santim, adet fiyatı otuz dokuz T L. Yüz havlusu elliye yetmiş, adet fiyatı seksen beş T L. Ee, P V C masa örtüsü yüz kırka yüz seksen santim yüz kırk dokuz T L. Kurulama bezi üçlü şekilde otuza elli santim boyutlarında otuz dokuz T L set şeklinde. Deluxe Jumbo Hurç, e, adet fiyatı yüz yirmi dokuz T L. Deluxe mini kutu seksen dokuz T L. Deluxe midi kutu yüz beş T L. Deluxe large kutu yüz otuz dokuz T L. Deluxe large hurç altmış dokuz T L.
Bunların ölçüleri zaten burada yazıyor. Tek tek okumak istemedik. Detaylı bakabilirsiniz. Büyük boyları ve küçük boyları mevcut. Micro cap. Ee, evet, onun amblemi var ama başka bir şey yazmamış.
Ören bayanın galiba, değil mi?
seksen dokuz T L yıkamalı e, kep doksan dokuz T L. Fermuarlı kep e, doksan dokuz T L. Taşlı kep sanırım burada görselde pek gözükmüyor ama evet, bayanlar için kullanışlı olabilir belki.
Önünde taşları var.
Payetli kep, kadın kepiymiş, yüz yirmi dokuz T L.
Bluz kadın, e, S, M, L, X L bedenlerinde yüz doksan dokuz T L adet fiyatıymış. E, iki X L ve üç X L fiyatı da iki yüz yirmi dokuz T L'ymiş. Ayırmışlar onu. Büyük beden, e, ev elbisesi iki X L indigo maviymiş. üç X L'de siyahmış. iki yüz on dokuz T L'ymiş. yüzde yüz pamuk diyor. Yine büyük beden yüzde yüz pamuk ham bez elbise iki X large ve üç X large üç yüz otuz dokuz T L'ymiş. Kialu'nun Dynamic Polo yaka tişörtü M L beyaz şeklinde, L ve X L'de antrasit şeklinde üç yüz yirmi dokuz T L'ymiş.
Bebek müslinleri var. Panço altmışa altmış.
Bunlar çok kullanışlı oluyor.
Evet, güzel oluyor bebekleri de. Faydalı oluyor. altmışa altmış ölçülerinde yüz kırk dokuz T L. Masa örtüsü var. yüz kırk çarpı yüz kırk santimetre yetmiş dokuz T L. Hambes short erkek demiş. Taba rengi iki X large'mış. Siyah rengi üç X large'mış. iki yüz otuz dokuz T L.
Büyük beden yani.
Evet, genelde büyük beden getirmişler sanırım bu hafta.
Hı hı.
Hambes Capri kadın. Taba rengi iki X large. Siyah rengi üç X large'mış. Yine bunlar da büyük beden. iki yüz otuz dokuz T L. Bunlar da ayrıca altı taksit peşin fiyatına imkanlar sunmuşlar bu kıyafetlerde. Bir de bu tişörtte, evet, bunlarda altı taksit imkanları var.
Lee marka. Ama hepsinin yüzde yüz pamuk oluşu çok iyi bir şey bence.
Evet, ben bu markayı bilmiyorum ama yüzde yüz pamuk yazıyor.
Hı hı.
Sanırım terletmez, yazın sıcaklarda kullanışlı olabilir. Evet, videomuz sonuna geldik. Teşekkür ederiz. Aktüel ürünleri inceledik.
Teşekkürler.
Tekrar hatırlatalım. bir Ağustos'tan itibaren, Cuma gününden itibaren yani geçerli olan BİM aktüel ürünlerini inceledik. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımızı takip etmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi günler dileriz.